Şekilde ABC'de bir deltoid CD kenarı CB'ye eşitse o halde AD kenarı da AB'ye eşit olur. Bu durumda taban açıları B ve D açıları bakın birbirine eşit olacaktır. EBC bir ikizkenar üçgense ikizkenarlara göre taban açıları eşit. 35 ise burası 35. İç açılar toplamı 180 olacağından 70 ise bakın buraya 110. O halde D açısı da 110. 110'un bütünleri 180'e tamamlarsak burası 70. DHC bir dik üçgen. 90, 70 daha iki açısının toplamı 160 ise iç açılar toplamı 180 olacağından x 20 derece. Cevap A seçeneği. Şekilde ABC'de bir deltoid CB kenarı CD kenarına eşitse o halde AB kenarı da AD kenarına eşit olur. Bu durumda B ve D açıları birbirine eşit olur. Yani A dersek burası A. Bu durumda D açısının ölçüsü 2A'dır. Dörtgende iç açılar toplamı 360 olacağından A ve C açılarının toplamı 140 artı B ve D açılarının toplamı 4A eşittir 360. Buradan 4A 220. A açısının ölçüsü 55 derecedir. ABE bir üçgen, A 55 ise iki iç açının toplamı komşular olmayan dış açıya yani x 60 ile 55'in toplamından 115 derece. Cevap D seçeneği. Şekilde ABDE bir deltoid. Deltoid'de ikizkenar üçgenlerin tepe noktalarını birleştiren BE köşegeni simetri eksenidir yani açıortay olur. O halde ABC üçgeninde BE açıortaysa kollar ve tabanlar orantılı. Kolların oranı 10 bölü 18 eşittir. Tabanların oranı x bölü 9. Buradan x 5 eşittir. Cevap E seçeneği. Şekilde ABCD deltoid CD kenarı CB eşitse o halde AD kenarı da AB eşittir. Bu durumda AC köşegenini çizersek AC köşegeni simetri ekseni olup alanı iki eşit parçaya ayırır. A ise bakın burası da A. Burada ABC üçgenine baktığımızda B açısı geniş açı. Geniş açılı üçgende yükseklik dışarıda. Tabanı BC alırsak A köşesinden BC'nin uzantısına çizilen AH bu kenara ait yüksekliktir. O halde ABC üçgenin alanı taban BC 6, yükseklik ise AH 8. Bölü 2'den 24. Deltoidin alanı ise 2A olacağından 48 eşit. Cevap C seçeneği. Verilen dörtgenlerin hangilerinin köşegenleri birbirine eşittir? İlk olarak ikizkenar yamuğa bakalım. İkizkenar yamukta köşegenler çizilirse ikizkenar yamukta köşegenler birbirine eşittir. O halde ilk ifademizde oldu. İkinci ifademizde dikdörtgene bakalım. Dikdörtgenlerde de köşegenler yine birbirine eşit. Aynı zamanda birbirine ortalar bakın. Çizdiğimiz köşegenler birbirine eşit ve birbirine ortalar. Bu parçaların hepsi eşit oldu. Eşkenar dörtgende ise köşegenler çizilirse köşegenler birbirini ortalar ama uzunlukları birbirinden farklıdır. 1 ve 2 cevap B seçeneği.
Şekilde ABC'de bir deltoid, BA kenarı AD eşitse o halde CB'de CD eşit olacaktır. Deltoid'de köşegenler dik. Bizden ise alan isteniyor. Burada BAE açısına A derece dersek bakın burası da A. AEB bir dik üçgen. 90 var, A var. O halde bu açımız ABE üçgendeki B açısı A'nın tümleri 90 eksi A'dır. Bu durumda B açısına bakarsak 90 eksi A, A daha A'lar gitti. Burası 90 derece. Yani B açısı bir dik açı. Bu durumda ABC üçgende bakın dikten dik inilmiş Öklit bağıntısı var. BE'ye x dersek yükseklik x'in karesi eşittir AE çarpı EC. Yani 8 çarpı 2'den 16. X kare 16 ise x buradan 4 olur. Burada ikizkenar üçgenlerin tepe noktalarını birleştiren AC köşegeni simetri eksenidir. Açıortay olduğu gibi BD köşegenini iki eşit parçaya ayırır. Yani burası 4. Alan ise köşegenler çarpımının yarısıydı. AC köşegeni 10, BD köşegeni 8. Yarısını aldığımızda alan 40'a eşit. Cevap C seçeneği. Şekilde ABC'de bir deltoid. CB kenarı CD kenarına eşitse o halde AB kenarı da AD kenarına eşit olur. 4 ise o halde buralar ikişer. Bu durumda B ve D açıları bakın birbirine eşit oluyor. Alfa dersek burası da alfa olur. CB ve CD kenarlarına da x birim diyelim. Bu durumda BFC üçgen alanı sinüs alan formülünden 1 bölü 2 çarpı kenarlar x ve 2 aradaki açının sinüsü. Sinüs alfa bölü CED üçgen alanında sinüs alan formülünden 1 bölü 2 çarpı kenarlar x ve 3 aradaki açının sinüsü. Buradan 1 bölü 2 x'ler ve sin alfalar sadeleştiğinde alan oranı 2 bölü 3'tür. Cevap D seçeneği. Şekilde ABC'de bir deltoid, bizden ise alanı isteniyor. İkizkenar üçgenlerin tepe noktalarını birleştirin. CA köşegeni deltoidin simetri eksenidir. O halde BD köşegenini iki eşit parçaya ayırır. Aynı zamanda köşegenler dik kesişir. BD 6, bakın buralar üçer. Burada Pisagor bağıntısı uygularsak CHD üçgeninde buraya A diyelim. A'nın karesi artı 3'ün karesi eşittir. Hipotenüs 3 kök 5'in karesi. A buradan 6'ya. Yukarıdaki parçada bakın B diyelim. Tekrar Pisagor bağıntısından B'nin karesi artı 3'ün karesi eşittir. Kök 13'ün karesi. B de buradan 2 eşittir. Deltoidin alanı köşegenler çarpımının yarısı. BD köşegeni 6. AC köşegeni de 8 oldu. 2'ye böldüğümüzde alan 24. Cevap D seçeneği. Verilen dörtgenlerin kaçının köşegeni birbirine daima dik keser? Bu köşegenler bakın şekildeki gibi çizdik. Dikdörtgende köşegenler birbirine eşit, birbirini ortalar ama dik olmazlar. Karede köşegenler birbirine eşit, birbirini ortalar ve daima dik kesişirler. Bakın buradaki açımız 90 derece. O halde karede oldu bir. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortalar. Uzunlukları farklıdır ama daima dik kesişirler. Bakın buradaki açımız da yine 90 derece. Deltoid'de köşegenler çizilirse iki tane ikizkenar üçgenden oluştuğu için köşegenler yine dik kesişirler. İkizkenar yamukta köşegenler birbirine eşit ama dik kesişmezler. O halde 3 tanedir. Cevap C seçeneği.
Şekilde AB kenarı AD'ye, CB'de CD eşitse ABC'de bir deltoid. O halde köşegenler dik kesişir. BD köşegenini çizelim. AC köşegenini çizersek köşegenler daima dik kesişirler. Burası 90 derece. E ve L orta noktalar ise o halde EL orta taban. Orta taban 4 ise taban B'de bakın burası 8 olur. Burada F ve K noktalarını birleştirirsek F ve K'da orta noktalar ise o halde FK da orta taban. Taban BD 8 ise yarısı bakın burası 4 olur. Orta taban aynı zamanda tabana paralel olacağından EF AC'nin orta tabanı. Bakın bu buna paralel. FK da BD'nin orta tabanı. Bu da buna paralelse. O halde yöndeşlikten köşegenler arasındaki açı 90 ise EFK açısı da yöndeşlikten 90'dır. Bu durumda EFK bir dik üçgen Pisagor bağıntısı uygularsak x'in karesi 4'ün karesi artı 6'nın karesi. X buradan 2 kök 13 eşit. Cevap B seçeneği. Şekilde ABC'de bir deltoid. İkizkenar üçgenlerin tepe noktalarını birleştiren BD köşegeni deltoidin simetri ekseni olup aynı zamanda açıortaydır. 60'da bakın buralar 30'ar derece. Bu durumda ABD üçgeni 30 60 90 üçgeni. 60'ın gördüğü 6 ise 30'un gördüğünü bulmak için 60'ın gördüğü kenarı kök 3'e böleriz. 6'yı kök 3'e böldüğümüzde x 2 kök 3'e eşit. Cevap D seçeneği. Şekilde ABC'de bir deltoid, CD kenarı CB eşitse o halde AD kenarı da AB eşittir. İkizkenar üçgenlerin tepe noktalarını birleştiren AC köşegeni deltoidin simetri ekseni olup aynı zamanda açıortaydır. Bu durumda AHD üçgeninde AE açıortaysa kollar ve tabanlar orantılı. Kolların oranı AH bölü AD eşittir. Tabanların oranı 4 bölü 5. Bu durumda AH 4 ile orantılı 4K dersek AD 5 ile orantılı. Bakın burası 5K olur. Burada AHD bir dik üçgen. Hipotenüs 5K, dik kenar 4K ise diğer dik kenarımız. Bakın burası 3K. Bu durumda 3K 9'a eşit. K3. K3 ise o halde AD uzunluğu 15. Bu durumda AB de 15 olur. K3 ise 4K. Burası bakın 12 olur. 15'ten 12 çıkarırsak X3 cevap C seçeneği.